Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde kolay puding tarifiyle sizlerleyim. Puding tarifimiz için iki litre sütümü tencereme ekledim. iki su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim klasik su bardağıdır arkadaşlar. dört yemek kaşığı un. Bu arada ben iki kilo sütten yapacağım için arkadaşlar malzemeleri fazla ekliyorum. Sizler eğer bir kilo sütten yapacaksanız yarı yarıya azaltabilirsiniz. altı yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Mısır, buğday nişastası hiç fark etmez. Malzemelerimi çırpma teliyle güzelce karıştıracağım. Ocağa almadan önce bu şekilde ilk önce karıştıralım arkadaşlar. Ocağın üzerinde topak topak olmaması için bu işlemi güzelce yapalım. Belirttiğim gibi arkadaşlar ben biraz fazla puding yaptığım için malzemeleri iki katı kullandım. Siz yarı ölçüyle bu malzemelerle daha az puding elde edebilirsiniz. Yaklaşık bu malzemelerle on iki kase kadar puding çıkacak. Sizler ona göre hesap ederek malzemeyi artırabilir veya azaltabilirsiniz. Karıştırmış olduğum puding malzemelerimi orta göz ocağımın üzerine alıyorum. Koyulaşana kadar kaynatacağım arkadaşlar. Bu arada tabii ki karıştırmaya devam edeceğim. Dibine yapışmaması ve topak topak olmaması için mutlaka kaynayana kadar karıştıralım. Evinizde de kendi malzemelerinizi gözünüz göre göre yapabileceğiniz kolay ve gerçekten çok lezzetli bir puding tarifi oluyor. Çocukların da özellikle çok sevdiği bu pudingi bol bol çocuklarınıza yapabilirsiniz. Puding yavaş yavaş kıvamını, rengini almaya başladı. Biraz daha kaynadıktan sonra altını hemen kapatacağım. Tabii ki hiç başından ayrılmıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar bu aşamalarda. Pudingin dibi yapışıp yanmaması için ocağın başında kaynayana kadar ayrılmayalım. Göz göz olana kadar biraz karıştıracağım. Ara ara kontrol edeceğim arkadaşlar. Göz göz kaynadığı an hemen ocağımın altını kapatacağım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede yeni güzel tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Pudingim artık göz göz kaynamaya başladı. Bu aşamada hemen ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremi ocaktan alıyorum arkadaşlar ve üzerine kabuk bağlanmaması için hemen karıştırmaya devam ediyorum.
Bir dakika karıştırmış olduğum pudingin içine iki paket vanilya ekliyorum. Fazla yaptığım için pudingi iki paket ekleyeceğim arkadaşlar vanilyayı. Bu sayede daha güzel tadı ve aroması değişecek pudingimizin. Pudingimizin içine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Ben büyük yemek kaşığı ve büyük parça kullandığım için tek parça kullandım. Sizler iki yemek kaşığı tereyağı ekleyebilirsiniz. Tereyağla birlikte pudingimiz daha parlak ve güzel bir kıvam alacak. Mutlaka tereyağı kullanmaya özen gösterin. Katı yağ da kullanabilirsiniz. Tabii ki sağlık açısından tereyağı kullanmamız daha güzel olacaktır. Bu aşamadan sonra karıştırarak pudingimizin kıvam almasını sağlayacağız. Bu işlemin daha kolay olmasını istiyorsanız mikser yardımı da alabilirsiniz. Mikserle yaklaşık dört beş dakika karıştırırsanız daha güzel pudinginiz kıvam alacak. Bu puding tarifiyle püsküvili pasta yapabilirsiniz. Keklerinizin üzerinde sos olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten pastalarda yakışan çok güzel hem sos puding olmuş oluyor. Tereyağımı dondurucudan çıkardığım için birazcık zor eridi. O sebeple güzelce karıştırarak tereyağımın da güzel erimesini sağladım. Karıştırdıkça pudinginizin çok güzel kıvam aldığını göreceksiniz. Artık bu kadar karıştırmak yeterli. Kıvam alan pudinglerimi kaselerime ekliyorum. Kaselerinizin tabanına püsküvi de ekleyerek daha güzel, lezzetli bir hale getirebilirsiniz. Veya benim gibi sadece sade olarak bu şekilde de kaselere pay edebilirsiniz. Pudinglerimi kaselere pay ettim arkadaşlar. Üzerinde bu şekilde antep fıstığı ve kurutulmuş çilek kullandım. Sizler tabii ki damak tadınıza göre, zevkinize göre başka güzel süslemeler yaparak da servis edebilirsiniz. Hazır pudinglerden hiç fark olmayan bu güzel lezzeti sizler de çocuklarınıza yapıp deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.